İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, İl Emniyet Müdürlükleri Terörle Mücadele Şube Müdürlüklerince bölücü terör örgütü üyelerine yönelik dört ilde başlatılan Kahramanlar Operasyonlarında dokuzu Erzurum'da, sekizi İstanbul'da, dördü Gaziantep'te, üçü Şırnak'ta olmak üzere toplam yirmi dört şüphelinin yakalandığını açıkladı. Bakan Yerlikaya, operasyonlara katılan kahraman polislerimizin her birini alınlarından öpüyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Teröristlerin hiçbirine göz açtırmayacağız. Güvenlik güçlerimizin üstün gayretleriyle mücadelemize aralıksız devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Yerlikaya'nın paylaşımında operasyonlara ilişkin görüntülerin bulunduğu videoda yer aldı. Operasyon kapsamında H D P İzmir İl Eş Başkanları ve Buca İlçe Başkanı gözaltına alındı. İzmir İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri sabahın ilk saatlerinde üç kişiyi yakalamaya yönelik operasyon gerçekleştirdi. Adreslere gerçekleştirilen operasyonda Halkların Demokratik Partisi İzmir İl Eş Başkanları Vedat Çınar Altan ve Berna Çelik'le H D P Buca İlçe Eş Başkanı Nihat Türk gözaltına alındı. Gözaltına alınan kişilerin emniyetteki işlemleri sürüyor.